Herkese merhaba. Bugün kahvaltılarda bayıla bayıla yiyeceğiniz, evde sadece birkaç malzemeyle hazırlayabileceğiniz yumuşacık, sürmelik bir fındık kreması yapıyoruz. İlk olarak bir su bardağı fındığı airfryer'a aldım. yüz doksan derecede beş dakika kadar kavuruyorum. Bu şekilde kabukları kolayca ayrılıyor ve aroması daha belirgin oluyor. Eğer airfryer yoksa fırında da yapabilirsiniz. Fındıklar biraz soğuyunca kabuklarını ovalayarak temizliyorum. Ardından rondoya alıp çekmeye başlıyorum. Önce un gibi oluyor, sonra yavaş yavaş kendi yağını salıyor ve kremamsı bir kıvam alıyor. Bu aşama biraz sabır istiyor ama sonucu kesinlikle buna değiyor. Bu arada elli gram sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Sadece pürüzsüz bir hale gelmesi yeterli, çok ısınmasına gerek yok. Şimdi fındıkların üzerine sırayla erittiğim çikolatayı, iki yemek kaşığı süt tozunu, iki yemek kaşığı kakaoyu, üç yemek kaşığı pudra şekerini, iki yemek kaşığı sıvı yağı, bir paket vanilini ve sütü ekliyorum. Sütü tamamen bir anda dökmüyorum. Kıvamı kontrol ederek azar azar ekliyorum. Toplamda yarım çay bardağından biraz daha fazla süt kullanmış oldum. Tüm malzemeler iyice karışıp pürüzsüz bir hale geldiğinde artık kıvam tam yerinde oluyor. Akışkan, parlak ve sürmelik bir fındık kreması. Hazırladığım kremayı küçük bir cam kavanoza alıyorum. Oda sıcaklığında biraz soğuduktan sonra kapağını kapatıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Kahvaltılarda, kreplerde, pankeklerde ya da sadece bir kaşıkla bile harika gidiyor. Eğer bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Denediğinizde yorumlara yazın, sizin versiyonunuzu da görmek isterim. Afiyet olsun.